Gel Leon buraya, yumruğum birlikte yere sercem seni. Hehe tabi, asıl ben seni sercem. Hayır yapma dur. Ne oldu ha, seremedin, sen tam bir noobsun ha. Şimdi ben sana sorarım. Kafanı kopartacağım, beklesen. Al sana pislik herif. Bir sonraki videoya geç kameracı. Baba bugün yılbaşı gecesi mi? Evet oğlum, bugün yılbaşı gecesi ve bize hediye geldi. İşte burada. O içindeki ilacı içecek miyiz babacım? Evet, içinde ilaç var, şunu alayım bakalım. İşte aldım oğlum, gel. Geliyorum baba. Şimdi bu ilaç içiyoruz, hazır mısın oğlum? Evet baba hazırım. Baba kim içecekler ilacı? Sen iç oğlum. Tamam. İçtim baba, şimdi sen iç. Tamam oğlum, ben içem. Oğlum dönüştük mü, sen dönüştün mü? Evet baba olduk. O zaman takipçilerime şey kutlayayım, açılsın şu kapı. Evet gençler, yeni yılımız kutlu olsun oğlum, sen bir şey de. Abone olup atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkesin yeni yılı kutlu olsun gençler. 2023 elveda.